Merhaba dostlar, ben Hayrullah Deniz, biyoenerji uzmanı ve kuantum araştırmacısı. Bugün tarihi hazineler hakkında biraz konuşacağız. Yanımızda sevgili yapımcımız Habib Demircioğlu var. Bilindiği üzere aslında kendisi her ne kadar kamera arkasında olsa bile bizim onunla beraber birçok maceramız oldu. Kendisi derelerden yuvarlandı, kayalardan düştü ama siz bunların hiçbirini görmediniz. Şimdi biz kendisiyle kısa bir söyleşi yapmak istiyoruz. Bundan da ziyade dışarıdan birisi olarak, bir seyirci olarak acaba tarihi hazineler nasıldı? Biraz bilgi verir misiniz efendim?
Yani neresinden başlayayım Hayrullah kardeşim? Evet, 2 yıldır beraber çekiyoruz. Çok güzel yerler çektik. Hatta bazı girdiğimiz yerlerde sen de biliyorsun çok korktuk. Nefesimiz kesildi. Ama yani o heyecanı, o macerayı yaşamak çok farklı bir şey. Yani hani onu yaşamak lazım. Ya öyle bir şey söyleyeyim ki sana, ilk mesela gittik bir kilise, Mandala Kilisesi.
Evet.
İçine giremedik. Çok güzel bir tarih. Ama maalesef insanlar içini kazmışlar. Yani kaçak defineciler. Sonra kemik odası dediğimiz bir yeri tesadüfen bulduk. Hatta hepimiz birden inerken hepimiz de düşüyorduk. Yani o kadar güzel yerler ki, yani o kadar güzel bir kadim tarihimiz var ki maalesef hepimiz el birliğiyle bu tarihi yok etmek için birbirimizle yarışıyoruz. Yani yeraltı şehri örnek vereyim, yani giriyorsun insan o, yani şöyle söyleyeyim, milattan önce insanlar yaşamış ve o insanlar yer altına kazmalarla ya da murçlarla, küçük küçük çentiklerle yeraltı şehri yapmışlar. Yaşam odaları yapmışlar. Yetmemiş. Şimdi örnek vereyim. Bizim boyumuz nedir? 1.60, 1.70. İnsanlar 2 metre boyunda kilit taşı yapmışlar. Bu kilit taşı hani öyle 30-40 kilo değil, belki 500 kilo. Yani bir insanın onu dışarıdan oraya sokması mümkün değil. Yani fizik kurallarına aykırı. Hala ortağımla, diğer ekip arkadaşlarımızla onu tartışıyoruz. Diyoruz ki bu insanlar bunu nasıl soktular buraya? Yani 1 metrelik bir yüksekliğe sen 2 metrelik bir kilit taşını nasıl koydun? Nasıl bir teknoloji vardı? Yani düşün, bir hani taşlarla insanlar oyarak yapmışlar. Ha, bunun yanında gittiğimiz işte Gümüşler Manastırı'ndaki o kilise, yani oradaki freskler, Kırktamaltı Kilisesi, yani 200 merdivenle çıkıyorsun, zaten nefes nefese kalıyorsun Ihlara Vadisi'nin başlangıcında.
Şimdi oranın Hristiyan valisi Selçuklu fethettikten sonra Selçuklu hükümdarı. Selçuklu hükümdarına teşekkür amaçlı. Çünkü o valiyi görevden alacağına diyor ki sen burada yine görevine devam edeceksin. Sarık ve cübbe giyip kendi ve hanımıyla beraber bir fresk yaptırıyor. Ve bu adam vali hayatı boyunca da o şekilde dolanıyor. Yani bir Müslüman sarığı ve cübbesi giyip şehri öyle idare ediyor. Ha, bunun yanında Helene Konstantin Kilisesi çok güzel, muhteşem bir yer. Ama maalesef bizim gibi insanlar orayı da mahvetmişler. Hani oranın da bir hikayesi var. Ama bunların hepsini tek tek anlatırsak zaten saatlerce sürer program.
Programa sığmaz.
Evet.
Onu şöyle şu şekilde söyleyeyim ben size. Şimdi oraları gezdik, tozduk, hepsini gördük. Seyircilerimiz de gördü. İlerleyen programlarda zaten bunları çok daha ayrıntılı bir şekilde farklı mekanlarda çekeceğiz. Ancak benim en çok merak ettiğim konulardan birisi, siz dışarıdan biri olarak o bizimle beraber girdiğiniz mekanlarda farklı enerjiler görebildiniz mi? Veya kamerada bizim oradaki yaptığımız hatalar nelerdi? Bu işin bir kamera arkası var mı? Ya hep orada ciddi şekilde biz giriyoruz bir yere, çekiyoruz. Sonra yayına veriyoruz. Ama bunun bir arka planı var. İnsanlar, bu izleyicilerimiz bunu da merak ediyor. Biraz o konudan bahsedebilir misiniz?
Ya evet. Şimdi siz gidiyorsunuz, gayet güzel çekiyorsunuz. Hatta bazı yerlere ben çıkmıyorum bile.
Çıkamıyorsunuz efendim.
Yani
Çıkamıyorsunuz efendim.
çıkmıyorum, çıkamıyorum değil. Ya şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Ya insan şimdi tut sen bir kilometre yukarıya git. Zaten siz gidiyorsunuz. Birilerinin de aşağıda size gözcülük etmesi lazım. Yani jandarma gelir, işte başka bir şey gelir. O ekibi koruması lazım. Ben o görevi üstlendiğim için aşağıda sizi korumayla yükümlüyüm. Çünkü ekip benim ekibim. Hani bir zarar gelsin istemediğim için ben aşağıda bazı yerlerde bekliyorum.
Efendim biz bunları belgeledik yalnız. Sayın yapımcım, siz jandarmadan bahsettiniz de aslında bunu siz de çok iyi biliyorsunuz. Biz zaten gerekli izinleri alıyoruz. Orada gerekli bize refakat eden arkadaşlarımız da, görevlilerle de geliyoruz. Ancak buna rağmen siz kendinizi orada koruma altına almak için böyle bir taktik izlediniz. Teşekkür ediyoruz efendim.
İzinleri alan zaten benim. <laughs> Yani şimdi evet bazı yerlere evet çıkmak istemiyorum.
Şimdi hayır, bu bir de belge efendim biliyorsunuz.
Yani bunu burada itiraf ettirmek zorunda mıyım?
Buna itiraf ettirmek istiyorum.
Ha, bazı mağaralara da girmek istemiyorum. Yani şimdi insanın şöyle söyleyeyim cüssesiyle alakalı bir şey.
Şimdi her yere girme şansımız yok. Ben sizin kadar fit değilim.
Estağfurullah.
Ortağım kadar da fit değilim. Ama girebildiğim yerlere tabii ki girip o insanların yaşadığı yerlere dokunmayı çok seviyorum.
Evet.
Ama maalesef bazı yerlere de sizleri koruma adına o şeyden kendimi feragat ediyorum diyelim.
Bizi koruduğunuzu biliyoruz. Bunun için teşekkür ediyoruz. Ben bir soru da burada sormak istiyorum. Biliyorsunuz aslında seyircilerimiz bu programları izlerken hep bizi bir yerlere giderken işte hazır o sanki her şey hazırlanmış, her şey hazırmış gibi orada. Ve sonra biz oraya gitmişiz, işte çekim yapmışız. 3 saat gerekli kaldığı zaman 8 saat çekim yapılan yerler var. Bir de bunun bir hazırlık aşaması var. Nasıl gidiliyor? Hangi hazırlıklar yapılıyor? Burada hangi zorluklardan geçiliyor? Çünkü seyircilerimiz biliyor, karda, kışta, Ramazan gününde, gece, gündüz demeden aslında orada çekimler yapılıyor. İzleyicilerimiz belki de bunun farkında olmayabilir. Bunun bir ön hazırlığı var mıdır? Bu işler spontane mi gelişiyordur? Ya bu bir kurgu var mıdır? Tamamıyla doğal mı gelişiyordur? Bunlar hakkında biraz bilgi verir misiniz?
Şimdi öncelikle şöyle bir şey söyleyeyim. Bu hayat görüşüyle alakalı bir şey. Ben ve ortağım bu programa başlamadan önce zaten biz doğayı seven insanlarız. Yani bizi bıraksınlar, biz dönmeyelim. Doğada yaşarız. Yani oranın atmosferi bize çok iyi geliyor. Ya bir de şu var. Bir şeyi keşfetmek, bir şeyi yok olmadan belgelemek çok farklı bir şey. Şöyle söyleyeyim. Evet, biz doğada geziyoruz. Tarihi keşfetmek, kadim tarihi keşfedip belgeleyebilmek, bunu insanlara yok olmadan sunabilmek, gösterebilmek çok farklı bir şey. Şöyle bir şey söyleyeyim size. Beraber çekiyorduk. Bir dağın ortasında bir akarsuyun kenarında oturduk, bir yemek yedik.
Süper, harikaydı.
Şimdi bunu nerede, nasıl yapabilirsin?
Mümkün değil.
Yani paran olsa da gidip o keyfi, o zevki, o çayı yani burada hiçbir kafede içemezsin.
Çayı üstelik dere suyundan yaptınız biliyorsunuz.
O, evet, o yani şimdi seyircilerimizi hani özendirmek için söylemiyorum.
Kar suyundan.
O yediğin ekmeğin tadını burada hiçbir şeyde alamazsın. Şöyle düşünün. Oruç iken 3000 metreye çıkıyorsunuz. Yani bazı insanlar bize ne diyor biliyor musunuz? Siz delisiniz diyor. Evet, biz deliyiz. Yani biz tabiatın aşığıyız. Biz tarihin aşığıyız. Kadim tarihin aşığıyız. Biz ülkemize aşığız. Toprağımıza aşığız. Diyoruz ki bu tarihimiz kaybolmadan Bunları belgeleyelim. Çünkü sadece insan eliyle değil, doğa, işte depremler, sel, yağmur, rüzgar her şeyi zamanla tahrip ediyor. Yok oluyor tarihimiz. Girdiğimiz yerleri siz de görüyorsunuz. Sel suları, toprak mil gelmiş, dolmuş. Çok güzel tarihimiz yok olmuş. Evet, bu Avrupa'da olsa belki çok daha farklı bir sistemle korunabilir. Ama maalesef bizler kendi ellerimizle diyoruz ki tarihimiz yok olsun. Biz tarihi sevmiyoruz. Aslında öyle bir şey yok. Biz tarihimize sahip çıkmak istiyoruz. Yoksa yani deli miyiz biz? 2 metre karda yuvarlandık ya, karın içinde kaldık. Yani belimize kadar kara saplandık. Yani hangi akıllı gider o 2 metre kar içinde bir program çekmeye çalışır?
Çekmek için.
Gece örnek vereyim, yani gidiyorsun bir mağarada kalıyorsun. Yani bunun yılanı var, akrebi var, her türlü şey. Bırak onu. Şimdi cin dediğimiz bir şey var. Sen gidiyorsun ekip arkadaşlarınla ateşi yakıyorsun. Gece orada sabahlıyorsun. Karda donmuşuz, her tarafımız buz kesmiş, bir yere sığınmışız. Bir gece orada sabahlamak zorundayız. Çünkü çıksak öyle bir tipi vardı ki yani göz gözü görmüyor. Şimdi normal insanlar bunu yapmazlar. Ancak bu şeyi bizim gibi deli olan insanlar. Ha, bu delilere de ülkenin ihtiyacı var. Niye? Bizim gibi deliler gidiyorlar işte bir şeyleri belgeliyorlar, keşfediyorlar. Yani bugün Kristof Kolombo da deli diyorlardı. Ama deli olmadan bir şeyler keşfedilmiyor maalesef.
Deli olmadan veli olunmuyor mu diyelim buna?
Evet, aynen öyle.
Öyle diyebiliriz yani. Evet, tehlikelerden biraz bahsettik aslında ama biraz önce kamera arkasından bahsetmiştim ben. Kamera arkasında peki siz hangi duyguları yaşıyorsunuz? Çünkü aslında seyircilerimiz şu anda sizi her ne kadar sakin görseler de biz sizin yapınızı biliyoruz. Çok disiplinli çalışıyorsunuz. Bizim orada affedersiniz oluyor. Biz bunları çok iyi bildiğimiz için seyircilerimiz de biraz bilgi vermek açısından kamera arkasından baktığınızda bu iş nasıl oluyor? Bu konuda bilgi verir misiniz?
Ya kamera arkası çok eğlenceli. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi Zandı Vadisi'nde gittik ekip arkadaşlarımızla beraber gece çekim yapıyoruz. Hem eğleniyoruz ve insanlara bir şey anlatıyoruz. Ateşi yaktık. Muhabbetimiz çok iyi ama sabah başka bir yere gitmemiz gerekiyor. Şimdi doğadasın, vahşi doğanın ortasındasın, birini de gözcü bırakman lazım. Evet, ateş yanıyor ama Bayan arkadaşımız dedi ki ilk önce ben dedi gözcülük yapacağım, yani bekleyeceğim. Aradan 5-6 dakika geçmedi bir kurt uluması. Bir baktık ki bayan arkadaşımız yani bize hissettirmese de biz zaten onun o yüzünden o korkuyu gördük. Nasıl bir panik oldu. Ha sonra evet yere şeylerimizi serdik. İşte çadırımızı kurduk. Yatacağız. Düşün şimdi arkeoloğumuz birden bir atladı üstümüze. Ben dedi ki ben böyle bir şey yaşamadım hayatımda. Yani çok eğlenceli. Evet yoruluyoruz. Bazen neden bu işi yapıyoruz dediğimiz anlar oluyor ama ortaya program çıktığında diyoruz ki işte bu. İyi ki yapmışız.
Evet.
Yani tabii montaj, bunun montajı var, işte seslendirmesi var. Aynı zamanda giderken sadece kamerayı alıp eline gitmiyorsun. Önce bir araştırıyoruz. Gerçekten bu insanlara sunulmaya değer bir tarih mi? Yani o yörenin tarihi. Bütün bunları araştırıyoruz. Ondan sonra ekibimizle beraber yola çıkıyoruz. Ha arabanın çıkmadığı yerler var. 2000-3000 metreye tırmanmak zorundasın. Tırmanırken şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Yani ne kadar yükseğe çıkarsan oksijen o kadar azalıyor. Şimdi biliyorsun oksijen azaldığı zaman insanlarda işte baş dönmesi, kusma gibi bir sürü şeyler olabiliyor. Bunların hepsini tek tek yaşadık. Jandarma da geldi izinli olmamıza rağmen. Başka köyün muhtarı da geldi. Ha insanlar bir de merak ediyorlar. Sonradan bize yardım etmeye çalışıyorlar. Ha önce tanımıyorlar. Çünkü onlar da bir yerde haklılar. Ellerinden geldiğince kendi bölgelerindeki o tarihi korumak istiyorlar. Özellikle kaçak, hani bunu söylemek istemiyorum, kaçak defineciler diyeyim de onlardan korumak istiyorlar.
Kaç?
Onun için sahiplenmeleri çok iyi bir şey. Takip etmeleri çok iyi bir şey. Ha sonradan bize diyorlar ki ya işte Habib Bey burada da şöyle bir yerimiz var. Orayı da belgeleyin. Bizi kendi elleriyle götürüyorlar. Ha bundan da çok memnun oluyoruz. Ha bir de şu var. Yani benim ortağım zaten keçi gibi.
Yani adamı sal dağa, şehirde yürümeyi sevmez ama dağda isterse 5000 metre olsun.
Evet.
O adam keçi gibi, ben çıkamam artık. Hani evet, yaşım gereği çıkamıyorum.
Evet, çıkamıyorsun.
Çünkü ne kadar genç hissetsem de vücut bazı yerde diyor ki dur, sen o kadar yükseğe çıkamıyorsun, çıkamazsın. Mecburen ben de onları belli bir yerde, belli bir yere kadar eşlik ediyorum. Ondan sonra onlar devam ediyorlar. Ha, geldikten sonra tabii ki ekranda zaten nereymiş, nasıl bir görüntü varmış hepsini tek tek izliyoruz.
Yani kameradan izlemeyi tercih ediyorsunuz.
Yani evet, kameradan izlemeyi tercih ediyorum.
Çıkmaktan ziyade. Bunu seyircilerimiz de duysun.
Ama o ayrı bir zevk ama kameradan izlemek. Ben bir şey söyleyeyim. Hayrullah Bey, doğadayız.
Evet.
O akarsuyun kenarında. O akarsuyla yüzünü yıkamak bile çok farklı bir duygu.
Yaşadık. Hep beraber yaşadık. Doğru söylüyorsun.
Yani işte dediğim gibi biz ekip olarak deliyiz. Yani biz doğayı seviyoruz. Tarihimizi araştırmayı seviyoruz. Ha, bunu da belgeleyip insanlara doğru şekilde sunmak istiyoruz. Ha, bunun için de seyircilerimizden ricamız şu, DJEEP Medya'yı takip etsinler.
Takip etsin. Doğru söylüyorsunuz. Ben burada bir farkındalık yaratmak için şunu söyleyeceğim. Biz aslında anda kalma diyoruz. Bunu çok açmayacağım ben. Çünkü sevgili izleyicilerimize biz buradan deklare etmiştik. Bizim biyoenerji ve kuantumsal alan üzerinde de bir programımız olacak. Anda kalmak nedir? O anı yaşamak nedir? Hepimize ne gibi faydalar sağlar? Bunlar da başka bir programda inşallah açıklayacağız. Evet değerli konuklar, tarihi hazineler hakkında kısa bir analiz yaptık değerli yapımcımız Habib Demircioğlu ile beraber. Son bir soru sormak istiyorum kendisine. Efendim, Tarihi Hazineler programını ne kadar daha devam ettirmeyi düşünüyorsunuz?
Ha, şöyle bir şey söyleyeyim. Biz Tarihi Hazineler programını Niğde'de başladık. Ben Niğde'nin bu kadar kadim bir tarihe sahip olduğunu bilmiyordum. Ortağım sayesinde bunu öğrenmiş oldum ve kendisine de çok teşekkür ediyorum. Biz daha Niğde'nin %1'ini çekemedik. Yani öyle ki 11-12 tane medeniyet, daha yeni yeni keşfedilen yeni medeniyetler de var. Yani ben demin bir şey söylemeyi unuttum. Şimdi bir dehlize giriyorsun. Bu dehliz belki 15 kilometre, 20 kilometre gidiyor. Biz daha belki 200 metre, 300 metre ya da 500 metresini gidebildik. Ha bir de şu var. Dehlizin içine girdiğinde belli bir zaman sonra oksijen kalmıyor.
Problem.
Yani bunu programlarda zaten seyircilerimiz de görür. Yani ben kendi oğlumu yolladım. 8 saat falan geçti. Yani tahmin.
Bağırıyorum. Yani baba olarak o babalık duygusunu hepimiz biliyoruz. Yani sonuçta bir evladın tek başına gitmiş bir kamerayla. Bağırıyorum, ses yok. Benim oraya girme şansım yok. Çünkü belki 30-40 santimlik bir dehlizden girdi, sürünerek girdi bir 200-300 metre. Hani dışarıdan görebiliyoruz ama ondan sonrası yok. Tek başımayım. Yani o çaresizliği düşünebiliyor musunuz? İp olsa ipi çekersin.
Evet.
En azından hani bir şey olduysa da onu o iple çıkartabilirsin. O da yok. Neyse en sonunda geldi. Dedi ki baba bırak senin bana bağırmanı, ben sana bağırsam zaten sen de duyma şansın yok. Ha ondan sonra ben bir daha kimseyi tek başına bir yere yollamamaya karar verdim. Çünkü o çaresizliği orada yaşadım. Yani bu evlat evet farklı bir şey ama ekip arkadaşında olsa sonuçta bir can. Yani aşağıda ne olduğunu bilmiyoruz. Yani yılan olabilir, kurt olabilir. Bırak onları, şey göçebilir. Yani sonuçta bir bilinmezliğin içine gidiyor. Evet, keşfetmek istiyoruz. Keşfetmek güzel bir şey, bir şeyi hani bulmak, ortaya çıkarmak çok güzel bir şey ama hiçbir insanın hayatını kaybetmesine de değecek bir şey değil.
Evet.
Bunun için önlem almadan bir daha bir ekip arkadaşımızı öyle bir yere yollamamaya karar verdik.
Evet, o zaman ne diyoruz? Bunu konunun altını bir kez daha çiziyoruz sevgili konuklar. Tedbir almadan, önlem almadan hiçbir şekilde bu tür yerlere, bu tür çalışmaları yapmıyoruz. Değerli konuklarımız Habib Demircioğlu'yla, sevgili yapımcımızla tarihi hazineler hakkında küçük bir analiz programı yaptık. Kendisine teşekkür ediyoruz. Bu programı da en azından sizin bu program nasıl çekilmiş, arka tarafında ne var, kamera arkasında neler yaşanıyor, bununla program yapılmadan önce hangi hazırlıklar yapılıyor, bununla ilgili kısa bilgiler vermeye çalıştık. Yani bu programın arkasında çok büyük bir emek var. Bunu bilmeniz açısından bu programın çekilmesi önemliydi. Bu programların devam edeceğini size bildiriyor ve bizden ayrılmadan bizi izlemeye devam edin diyoruz efendim.